Kova burcu hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. Umarım iyisin. Her şey de yolunda gidiyor. Haftalık bakımına başlayalım. Haftanda neler var bir bakalım. Niyetleri tuttuysan, hazırsan, ben de hazırım. Hadi şöyle güzel bir yorum olsun. İçinden çıkacak görüntüler size hitap etsin diyelim. Bir tek ayakkabı teki var diyeyim. Bir ayakkabı teki var. Bir yolculuğunuzu ertelemiş olabilirsiniz. Onun haricinde şöyle bir şey. Bu birazcık iz bırakmak gibi de. Ya da hani şey derler ya, karda yürüyüp izini belli etmeme meselesi vardır ya. Belki birazcık gizli bir gündeminiz var. Bunun için teki çıkmamış da olabilir. Ama daha çok ertelenen bir yolculuktan söz edebiliriz. Bir yolculuğunuzu erteleyecek olabilirsiniz ama dediğim gibi bir iz bırakmak da olabilir. Peki şöyle kapalı uzun bir kutu var. Bu kutu birazcık yalnızlığınızdan bahsediyor gibi. Birazcık zoraki bir bekleyiş de olabilir. Kendinizi bir yere sıkışmış olarak da hissediyor olabilirsiniz. Belki bir hani şey diyoruz ya, kapana kısılmışlık yanılgısı da olabilir. Çünkü ağzı açık şekilde çıktı buranın. Onun için çok böyle ızdıraplanmana, çok böyle kendini yalnız hissetmene ve bir şeylere ihtiyaç duymana gerek yok gibi hissettirdi burası. Bir bakalım, böyle mikrofon gibi de bir şey çıktı. Bakın, sesinizi duyurmak, sesinizi biraz açmak belki. Artık biraz yavaştan, ağırdan, sessiz gidiyorsan sesi, modu biraz açabilirsin. Biraz yükseltebilirsin. Çünkü görünmen gereken, göstermen gereken, söylemen gereken şeyler var. Kısık geliyor gibi. O tarafa, o yere duyuramıyor gibisiniz. Artık biraz modları, titreşimleri yükseltme vakti. Küçük oğlaklar çıkmış. Şimdi oğlak burcundan biriyle anlaşmaya çalışıyor olabilirsin ama bu para anlamında cesaret edeceğiniz bir iş projesi gibi. Yani böyle bir şey ya da para anlamında bol kazanç getirecek bir şey gibi. Maddi anlamda konforunu, rahatını bulacak olabilirsin. Ahtapot var. Bu ahtapot 2-3 kollu çıktı. İki kolu belli. Ortadaki kolları belli değil. Şöyle göstereyim şu ahtapotunuzu. Yani şu belirgin kolları size yardım etmek üzere var. İki tane destek alabilirsin. Hani birçok yerden bir şeyler bekliyor da olabilirsin ama iki tanesi net, iki tanesi kesin. Diğerlerinden belki sonuç alamayabilirsin. Belki birçok yere başvurdun. Belki birçok yerle görüştün, konuştun bir takım meseleler için. İkisi net.
Sönen bir lambanız var da onu tamir ediyor gibi çıktınız masada. Tabii ki şimdi haftalık baktığımız için evinle alakalı bir takım şeyler, tadilattır, tamirattır, başka bir şeylerle uğraşacak olabilirsin de. Bu o seni nerede, ney alt ettiğini düşünüyorsan, neyin alt ettiğini, neyin birazcık sizin enerjinizi, modunuzu söndürdüğünü düşünüyorsanız o enerji için bir çalışma başlatmışsın. Burada yükseltiyorsun kendini. Burada bir ışığını yakalıyorsun ve o ışığı kullanacaksın hafta itibariyle. Pencereler, pencereler, pencerelerin içinde insanlar, sanki bir iş yeri gibi de çıktı. Tabii bir hane şey de olabilir. Bir bina gibi, bir iş yeri gibi bir yer çıktı. Her pencerede bir insan var. Şöyle ortalarda bir yerde de siz varsınız. Yani böyle bir, yani çok yüksek sanki. Bir binanın içindesiniz. Ya bir takım çabalar ya da yükselmek için yaptığınız çabalar sonuçsuz kalmıyor diyebiliriz. Köpeğin ayağının dibinde sadık bir durumdan bahseder. Çünkü bir de çomak getirmiş ağzında. Yani senin attığın bir şey sana geri getirmiş. Dönütler alabilirsin. Bunun haricinde de böyle söz dinleyen biri. Sözünüzü dinleteceğiniz biri. Artık size asi giden falan birileri bir şeyler varsa zıtlaşma enerjisi ortadan kalkmış. Böyle beklenilmeyen yerlerden böyle bereket de yağacak olabilir. Farklı bir yerde böyle bir yağmur çıkmış gibi. Belki o bekleyişinize son verecek bir şey. Önemli bir şeyler bekliyorsanız. Süzdürelim bakalım. Y harfi yol ayrımı. Küçücük bir ayrılık. Küçücük bir mola aslında. Bu ayrılık sayılmaz. Y harfi büyük değil, küçük. F, R, A, D, S olan bir şeyden ayrılmış olabilirsin. P, V de var. Böyle. Kaybettiğiniz bir şeyi arıyor gibisiniz. Maddi manevi bir kayıp olabilir. Ama burada bulmuş gibi de göründünüz. Yani çok bir kaygılı, korkulu bir hal almamış buradaki görüntüler. Evet, böyle geldi. Ve yavaş yavaş aralayacağım bir kapı var. O kutu gibi işte yer. O araladığın yerden ışık artık yansımış yüzüne. Yani ekonomik olarak belki işte rahata kavuşmak. Bunu söyleyelim.
Ondan sonra fiziksel belki ruhsal bir rahatsızlık varsa birazcık bunların iyileşmesi, yani bu ruhsal derken ruhsal bir çöküş yaşıyorsun belki. Bunlar da iyileşme ya da enerji eğitimi vardır. Bunları fullüyorsun bir kere Kova burcu, bunu söyleyelim. Enerjini tekrardan yakalıyorsun. Işığını tekrardan yakalıyorsun. Bunu söyleyebilirim. Şimdi tarot yapacağım. Şu küpelerim nedense beni bir rahatsız etti. Bunları şöyle buraya koyayım. Peki şimdi bakalım. Güzel, iki tane güneş kartı yakaladık. Bu güzel oldu. Hayatınıza zaten almanız gereken bir canlılık var olarak görüyorum. Bakın ay ışığı loş tarafta kalmak demektir. O güneş yansıması geliyorsa harika. Hem de iki tane geldi. Hem de şu kalp kırıklığının üzerine geldi. Yani artık burada sanki mutluluğunuza gölge düşüren her neyse. Bakın onu ekarte edecek şeyler var. İki güneş enerjisinin ortasında kalp kırıklığı. Ya zamansız şeylerde yaşıyor olabilirsin kendine göre. Ayrılıklar, kopuşlar, bazı sıkıntılar. Ama Güneş geldi. Kendini hazır hisset güzel gelişmelere, yeni durumlara. Bakın zaten dedi ki şu gitme zamanı gelmiş geçmiş. Halen siz bir düşüncelerdesiniz. Ama tekrardan o güneş ışığıyla parıldıyorsunuz bakın. Mutlu sonuç demek. Bakıyoruz. Kendini çok güçlü hissederek bir şeylere başlamış olarak çıktın. Gücünü kendinden, içinden alacak olabilirsin. Ama bu her şeyin yeterli olması anlamını da taşıyor. Bir güç, bir gösteriş, bir ihtişam, bir şeyin gururu, bir yaşama sevincinin dolması, bir haz, tutkular, her şey. Yani bu gibi şeylerle başlama var. Zaten şöyle bir şey. Yani tam umudunun kırıldığı yerden böyle çiçekler fışkırmış gibi. Taze başlangıçlar, yeni fırsatlar var. Birazcık şu kalp yoran, kalbi kıran, kalbi mutsuz eden, endişe veren bir takım şeyleri geçmişinizde bırakmanız gerekiyor. Zaten geçmişle alakalı bir sıkıntı gibi de hissettim. Geçmişi serbest bırakmanız gerekiyor. Ve baktığımız zaman kısa vadeli değil de daha uzun vadeli planlar yaparsan başarıya daha kestirmeden, daha kalıcı şekilde gidecek olabilirsin. Yani bir bekleme enerjisindesin. Tabii beklemek olumsuz sonuçlara yol açabilir diyor kartın anlamında. Yani bekledikçe o sessizlikte boğulabilirsin. Bekledikçe daha melankoli yapabilirsin. Daha bir olayların vahim tarafına takılabilirsin. Daha bir birileriyle çatışabilirsin. Bu enerjide kalma diyor. Bakın kart beklemek Ay kartı ne diyor? Enerjik ol, harekete geç, tam zıttı. Yani seni inanç olarak düşüren her neyse, seni keyifsiz, mutsuz yapan her neyse. Yani alma verme dengesi mi bozuldu, karşılıklı anlayış mı bitti, artık sizi düşüncelere salan her neyse bu enerjiden bir an önce çıkmalısınız. Yani kendinize böyle şeyleri, bir takım olumsuzlukları yani reva görmemelisiniz diyeyim. Evet. Bu kule anı zaten beklenilmeyen değişimlerden, ani kayıplardan bahseder. Siz o blokajlı tarafta kalırsanız kendini bloke etmiş gibisin. Sosyal yaşamdan olsun bir izole etme durumun var. Geri çekilme, bekleme, sessiz kalma, yavaş hareket etme, isteksiz olma. Artık her şey olabilir. O enerjide tuttukça kayıpların artabilir diyor. Yani melankoli yapıyorsanız, depresif takılıyorsanız, ruhsal bir çöküşten bahsettik belki. Taze bir başlangıca ihtiyacın var. Şu çiçekleri sepetini artık toplamanda yani buna ihtiyacın var. Yeni bir başlangıç, yeni iş olanakları belki, farklı imkanlar, farklı alternatiflere yönelmek. Biraz ben açıkçası sizin meselenizi çivi çiviyi söker meselesi olarak gördüm. Böyle çünkü sonrasında rakiplerini eleyerek öne geçmek var, yükselmek var, para ve sağlık kazanmak var. Yani bunları istiyorsan o tarafta kalmamalısın. Tercihin o taraf olmamalı. Çünkü bu tercih meselesi gibi biraz. Evinde, yuvanda belki kaybettiğin, dışarıda kaybettiğin sıcaklığı, şefkati bulabilirsin. Kupa onlusu tamamlanmanın kartı. Aile kurmak, yuva kurmak, ailevi bütünlük, beraberlik, birliktelik. Uzlaşma var zaten. Karşılıklı anlayış geliyor ilişki hayatınıza. Esneklik geliyor ve alma verme dengesi kuruluyor. Burada da hani alma verme dengesinin kurulması ödülleri getiriyor. Evet, bu şekilde. Kalbinde savaş var. Yani öyle, o şekilde çıkmış. Kalpte tezat savaşa benzer. Bir tezatım var yani. Tezat demek zıtlık. Birbiriyle çelişen şeyler. Bir öyle istemek, bir böyle istemek, bilememek belki ne istediğini. Çünkü sizi çıkmaza sokan bir takım şeyler var. Bakın bu bir yasak aşk da olabilir, aşk üçgeni de olabilir. Bir işinize, yani bir şey birkaç kişinin talip olması da olabilir.
Yani kalbe hoş gelmeyen bir enerji. Kalbi güçsüz hissettiren, yalnız hissettiren, umutsuz hissettiren bir enerjiden çıkıyorsun sevgili kova. Bu. Çünkü güçsüzlük, gözyaşı, melankoli, bakın bunların hepsi var. Ama aydınlık tarafı yakalamak zorundasın. Şu güneşini tekrardan çağırmak zorundasın. Zaten güç kartıyla başlamıştık. Ama o dengeyi kuramayıp bir takım inişler çıkışlar yaşamış olabilirsin. Ama şimdi çıkış ve yükseliş zamanı gibi. Bunu da söyleyelim. Şimdi ben hani size şey olarak başladım ya, hatırlıyor musunuz? Bir ayakkabı teki var. Bir yolculuğun ertelenmiş olabilir. Falan bu şekilde değil mi? Evet, bir ayakkabıyla. Evet, görüyorum ayakkabı tekini. Yolculuk çıktı. Hareket. Nerede hareket? Orada bereket demişler. Tamam. Buluşma. Okey. Macera. Olabilir. Yeni deneyimlere hazır olun. Yani bir şey bitiyorsa bir başka bir şey başlaması için bitiyordur. Bundan emin olabilirsiniz. Buna her ne kadar inanmasanız da, şu an enerjisinde öfkeli takılıyor olsanız da, geçmişinizde bir şeylerin bitmesine, şu an ya da o şeyin bitmesine, iş, kariyer, eğitim, bir şeyin olumlu giden bir sürecin bitmemesi, aşk artık. Her ne kadar bu enerjilerin bitmesini istemesen de, kabullenmesen de, burada bir şey bitiyorsa bu yeni şey için bitiyordur, emin olun. Bunu yaşayarak da göreceksiniz sanki. Ama şöyle bir şey varsa, ya ben işte yüzleşmek istiyorum ya da ben herhangi bir durumu bu insanla veya bu işte yapmak istiyordum, işte yapacaklarımı. Ama burada şöyle bir şey var. Bu iş için, bu ilişki için her neyse durumunuz artık, niyetiniz. Biraz dişi sıkma vakti. Çünkü arka planda da işleyen bir ilahi zamanlama var. Sabır, azim, huzur. Yani senin bir şeyleri hızlı hızlı yapmaya çalışman, hemen olsun istemen, orada didinmen hiçbir şey değiştirmeyebilir. İlahi olanın doğru zamanı bildiğine inanın. Ve böylece o huzuru kalbine yerleştir. Sabret. Toprak tevekküle emanettir demişler.
Yapacağını, elinden geleni yapmışsın. Elinden gelenin iyisini yapmışsın. Gerisini de ilahi olana bırakacaksın yani. Tam, tam bir kalple inanmak lazım. Yani şu an gitme zamanı olabilir senin için. Orada durmanın bir mantığı olmayabilir. Bu durduğunuz yer sizin kapana kısıldığınız yer de olabilir. Yani o melankoli çukuruna düşme. Orada hep loş ışıkta kalma. Hep karanlık tarafta olma. Buradan çıkman gerekiyor. Peki, çünkü hazırsın. Sonrasında o kanatlar zaten var sizde. Kanatlarınız gitmemiş. Yeni gelişmelere, yeni durumlara hazır hissetmen lazım sadece. Yani şu düşünceli yapıyı bırakmak lazım. Bakın şu düşünen yapıda kanatlar aşağıda. Buradaki yapıda kanatlar havaya kalkmış. İşte hazırsınız. Gibi gibi. Peki, yani kalpteki tezatını bitirecek bir hamle yapmalısın. Seçim belki, seçim yapmalısın belki. Yani o yerde kalıp orada debelenmeye devam mı edeceksin? Yoksa taze bir başlangıç yapıp hayatını şimdi mi değiştireceksin? Ve bir kart. Beni kendi halime bırakman gerek, çok sıkıyorsun ve baskı altında hissediyorum. Yani şimdi bu insan özgürlüğüne düşkün bir insan olabilir. Bağlanma korkusu yaşayan bir insan olabilir. Yani ben burada o baskılanmadan ya da baskı altında bu kişiyi hissettirmenizden daha çok yani karşılıklı bir olay. Yani belki işte siz baskı altında hissediyorsunuz falan. Ama olay daha farklı boyutları var gibi. Çünkü bazı noktalarda bu insanla çatışıyorsun. Ve bu insanla aranda üçüncü bir faktör ilişki hayatını etkiliyor. Aslında sizden yana bir baskı değil, çevresinden veya ailesinden yana bir baskı görerek ilişkiden uzaklaşması söz konusu olabilir. Kesinlikle. Burada böyle kalpte tezatı var, çatışmaları var. Seçim yapmada güçlük çekiyor olabilir. Aslan burcu olabilir kendisi. Ya da ateş elementi olan biri. Yani illa budur demiyorum burada. Sadece ilk kart koç olarak, pardon, ateş aslan olarak çıktı. Olmayabilir ama en azından aslında hani sizin bu insanın gücüne inandığınız, yani istese bu taze başlangıcı da yapar, aradaki o erimeyen buzları da eritir, birçok şeyi yoluna da koyar.
Dediğim bir insan. Sonrasında ne görüyorsun ya da görebilirsin? Sen dediğim gibi yapacağını yapmışsın. Ununu eleyip bu ilişki için eleğini asmışsın artık. Daha fazla hani elinden ya bu ilişkiyi kurcalamanın bir faydası olmadığını da biliyorsun. Bu insanı kendi haline bırakıyorsun. Sonra bu insandan bir enerji, bir atak, bir uzlaşmak istemek. Aynı yolu tercih edeceksiniz yürümek için. Paralel bakın yollar. Yani alma verme dengesinin kurulduğu, aynı hizada yol aldığınız bir insan. Çatışma yok. Şimdi arada şey de olabilir bazılarınız için. Bakın şu blokaj kartı. Yani beni engelledi, ben onu engelledim. Ya da ben ona ulaşamıyorum, o bana ulaşamıyor. Veya aynı evdeyiz eşim ama artık onun kalbine ya da o benim kalbime hitap etmiyor. Kalbimin kapıları bu insana kapandı diyor olabilirsin. Fakat güneş kartı bakın çok güçlü majör bir kart. İki tane geldi bir de. Evet, ilişki adına hani güzel bir dönemin başlayabileceğini söylüyor. Hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları bitiyor. Ve ilişkinizdeki kötü günler bitiyor gibi. Bazı korkular gidiyor gibi. Anlatabildim mi? Yani bir aydınlanma var ilişkiniz için. Şimdilik ne yapmanız gerekiyor kartlara göre? Gerçekleri olduğu gibi kabul etmek. Bu insanın hayatında biri mi var mesela? Bunu kabul etmek. Vardır demiyorum bakın, yanlış anlaşılmasın. Yani bunu biliyorsun diyelim. Bunu kabul etmek. Ya da ailesi işte sizi istemiyor mu? Sizin aileniz mi onu istemiyor? Bunu kabul etmek. Ya da bu insan birazcık ilişkiden kendini uzak mı tutmuş? Tutmak mı istiyor? Mola mı istiyor? Ne istiyor? Bunu kabul etsin. Kalıcı bir beraberliğe zaten adım atacaksın diyor. Yapman gereken harabenin altındaki, şu an o tezatın, o boğuşma sürecin her neyse altındaki muazzam hazineyi görmek. Bunu neden yaşadığını anlamak. Evet, sonra hazır zaten kendini hazır hissedip şöyle bir kanatlanıp uçacak gibi. Kılıç Kral'ın da zaten hani şey var. Şöyle bir şey var. Yaralayıcı etkili bir kral bu. Kılıç Kralı. Yani dostluğu, düşmanlığı kuvvetli bir karakter. Belki tam tersi şekilde hani zıtlaşmış da olabilirsiniz. Ama işte sonrası dediğimiz gibi. Birazcık daha ne yapmanız gerekiyor? Çok gelenekçi değil de biraz ilişkinize modernize etmeniz gerekiyor. Bu açıdan bakış açısı geliştirmen gerekiyor. Yani ilişkiye bir şeyler katarken, bir şeyler isterken yani inançlar ters düşüyor da olabilir. İnanç kartı geldi çünkü.
Yani işte birazcık değiştirmek lazım. Bu insanın birazcık tutarsız tavırları da olabilir. Olay o noktada patlak veriyor olabilir. Anlayışla karşılamak gerekiyor gibi. Evet, böyle. Tabii yani olayın detaylarına inecek olursak yani şimdi sen böyle güzel yorum yaptın, iyi yorum yaptın ama biz boşanma sürecindeyiz ya da biz ayrılıyoruz falan diyorsanız zaten şimdi yakın gelecekte adli bir olay demek aslında Kılıç Kralı. Ama hani belki uzlaşma var. Yani bir şey, bu ayrılıktan vazgeçme gibi. Yani bunu söyleyebilirim en fazla. Böyle. Peki. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.